Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü. Cuma'dan başlayıp hafta sonu çok güzel bir plan organize ettik. Çok yakın bir arkadaşımla beraber güzel bir Bolu kampı yapacağız. Bugün günlerden Cuma, on dört Şubat olması nedeniyle BeFull sayesinde güzel bir şarj alacağız. Şimdi evimin yakınlarında BeFull şarj istasyonunun lokasyonu var. Kuzey Marmara Otoyolu'nun Korucuk gişelerine yakın bir yerde bir BeFull'un şarj istasyonu var. Oraya gideceğiz. Kampanya şöyle: bir kilovatını bir T L'den veriyor. Biz de zaten yarın Bolu'ya yola çıkacağımız için değerlendirmek istedim. Bataryamızı fullleyelim. Yarın da zaten yola çıkacağız. Güzel bir kampanya. BeFull markası böyle resmi tatillerde ve özel günlerde güzel kampanyalar yapıyor. Müşteri odaklı. Bu bir reklam amacıyla değil, sadece e, tavsiye olarak söylüyorum. Şimdi gidip şarjımızı alacağız. Şimdi BeFull şarj istasyonunun olduğu alana geldik. Burası Kuzey Marmara Otoyolu'nun içerisinde, Shell istasyonunun içerisinde kalıyor. Şimdi iki sokette boşsa eğer iki araç geldik. Buraya gireceğiz. Arkadaşlar şimdi şarjımızı aldık. İki araç gelmiştik. İki Tesla Model Y. Şarjımızı yüzde yüz yaptık. yüzde on üç ile şarja girmiştik. yüzde yüze kadar e, şarjımızı aldık. elli beş kilowattlık bir enerji almışım. Kilovatı bir liradan olduğu için elli beş T L'lik bir fatura yansıdı. Gerçekten firmaya teşekkür ederiz. Böyle güzel kampanyalar yapıyor. Şimdi Kuzey Marmara Otoyolu'ndan çıkacağım. Eve geçeceğiz. Yarın Bolu yoluna çıkıyoruz. Arkadaşımla beraber Bolu'da güzel bir kamp yapacağız. Yarın görüşmek üzere. Yeni günden herkese merhaba. Şimdi saatimiz sekiz buçuğa geldi. Ben geceleyin işteydim. Şimdi arkadaşım İstanbul'dan geliyor. Yolda İstanbul'dan geldikten sonra kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra aracı arkadaşıma vereceğim. Biraz dinlenmeyi düşünüyorum. Bolu'ya kadar arkadaşım sürecek. Birazdan tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi Mustafa ile buluştum. Söylediğim gibi arkadaşım İstanbul'dan Sakarya'ya geldi. Hafta sonu için güzel bir plan oluşturmuştuk. Şimdi yola çıktık.
Şarjımız yüzde doksan altılardaydı. Alışverişimizi yaptık. Eşyalarımızı yükledik. Bu gece araçta kalacağız. Arkada aracı kamp moduna alacağız ve aracı ısıtarak güzel bir şekilde konaklayacağız. Şu anda araç yüzde seksen dokuzda. Ee, navigasyonumuzda Bolu'daki Highway Süper Şarj'a konumlu. Mustafa da şimdi bir Toyota Corolla kullanıcısı. İlk defa Tesla kullanıyor. Onun da şimdi görüşlerini alacağız. Evet Mustafa, nasıl bir deneyim bize aktarabilir misin?
Şimdi ben kendi aracıma göre kıyaslayabilirim bu arabayı. En çok kullandığım araba kendi arabam. Corolla'ya göre iki bin yirmi bir model bu arada E iki yüz on kasa. Corolla'ya göre en belirgin özelliği başta güç. Yani ayağının altında gücü hissetmek müthiş bir şey. İhtiyacın olduğunda çok atik bir şekilde yani hızlanması, sollamaya vesaire çıkarken. En güzel yanı şu an için bende o. Onun haricinde araba zaten çok teknolojik, her yerinden belli olduğu gibi. Çok sade, o yüzden de. Güzel bence. Sevdim yani, hoşuma gitti sade olmasını.
Yani daha on beş dakika oldu Mustafa'nın kullanalı.
Tabii on...
Hemen otopilotu falan çözdü.
Aynen.
Hemen otopilotta yapıştırıyor.
Öğreticimiz sağ olsun.
<laughs>
Bir de e, otopilot olmadan giderken kaçta gittiğini fark edemiyorsun. Bir bakmışsın yüz elliye çıkmış. O yüzden otopilotla gitmek daha mantıklı.
Mustafa da Türk Hava Yolları'nda çalışıyor. İstanbul Havalimanı'nda. Teknolojiyle arası bayağı iyidir. Yani böyle şeyleri sever. Bir şey alacağımız zaman her zaman Mustafa'ya danışırız.
Estağfurullah.
Bugün de beraber güzel bir kamp yapacağız. Hatta şimdi bagajlarımızı bayağı doldurduk.
İnşallah.
Hem ön bagaj hem de arka taraf. Hatta şöyle göstereyim. Arka tarafta yerde odunlarımız var. Arka bagajımız da full dolu. Ee, akşam ateş yakacağımız için bunları da hazırladık. İnşallah güzel bir deneyim olacak bizim için de. Şimdi yola devam edelim. Hatta şöyle göstereyim ben. Mustafa biraz sürüş alışkanlıkları biraz daha değişik bana göre. iki yüz on bir watt saat yakıyor şarjdan bu yana. Mevcut sürüşte de aynı şekilde. kırk dört dakikalık bir yolumuz var. seksen altı kilometre. yüzde kırk dört ile de oraya varacağımızı söylüyor. Şarjımızı orada yüzde yüz yapıp, e, akşama hazır olacak ve araçta konaklayacağız. Ne olur ne olmaz yüzde yüz bir şarjla konaklayacağımız yere geçeceğiz. Yola devam edelim. Evet, şimdi Bolu Dağı'nı tırmanmaya başladık. Etraf biraz beyazladı.
Şimdi rampa yukarı çıkıyoruz. Mustafa şimdi ilk elektrikli aracını kullandığı için şaşkın.
Rampa aşağı iniyormuşuz gibi sanki.
<laughs> Anlık değerleri söyleyeceğim. iki yüz yetmiş sekiz watt saatlik bir enerji tüketimi var. Ee, süper şarjıra vardığımızda da yüzde otuz yedi ile varacağımızı söylüyor. Tadını çıkara çıkara gidiyoruz. Hiç e, limite takılmadık. Mustafa hem aracın tadını çıkarsın diye e, güzelce bastı. Şimdi de Bolu Dağı Tüneli'ne gireceğiz. Yeni yapılan dışarıya kapsülü gündüzken ilk defa gördüm ben de. Bir beş dakikaya süper şarja girmiş oluruz. Bataryayı zaten ön koşullandırma yaptık. Hızlı bir şekilde yüzde yüz yapıp bataryamızı konaklama yapacağımız yere doğru geçeceğiz. Evet, şimdi highway'e geldik. yüzde otuz altı ile buraya vardık. Bakalım şarjda yoğunluk var mı? Tesla'nın mobil servisi de gelmiş buraya. Bu deneyimi bilmeyen birisine yaptırayım. Ama videolardan Mustafa izlediği için biliyor. Şarjı çekti. Tuşa bastı. Şimdi yeşil yandığında şarj almaya başlayacak.
Mavi yanıyor.
Aynen. Bunda ekran yok.
Yeşil.
Aynen. Şimdi şarja başladı. Arkadaşlar şimdi şarjımız yüzde yüz oldu. Biz de içeride bir tuvalet molası verdik. Mustafa şarjımızı çekecek. Tuşa basınca iptal edecek şarjı.
Bastığımı? Heh.
Şimdi çekebilirsin. Aynen. Yerleştirdik. Artık yola çıkabiliriz. Evet, şimdi şarjımız tamamlandı. Toplamda iki yüz altmış dört T L tutmuş. Şarjımız da yüzde yüz zaten. Şimdi yola çıkacağız. Şimdi Abant için yol tarifi aldık. yirmi beş kilometrelik yolumuz var varış yerine. otuz bir dakika sürecek. yüzde seksen beş ile oraya varacağımızı söylüyor. Geze geze gideceğiz. Güzel gördüğümüz yerlerde durup çay molası vereceğiz. Bakalım oraya vardığımızda kaçta varacağız ve gece tüketimimiz ne kadar olacak? Onları da göreceğiz. Yolumuza devam edelim.
Şimdi Abant Gölü çevresinde dolaşıyoruz. Göl bayağı bir buz tutmuş. Aracın derecesi beş derece olarak gösteriyor. Yollar karlı ama açık. Çok güzel bir görüntü var. Ama göl tamamen buz tutmuş.
Şu an hafiften patinaj çekiyor.
Evet arkadaşlar, kamp yapacağımız alana geldik. Aracımızı güzelce konumlandırdık. Şimdi masamızı, sandalyemizi ve yakacaklarımızı hazırlıyoruz. Güzel bir yemek sonrası oturup sohbet muhabbet edeceğiz. Çok soğuk da değil. Zaten ağaçların üzerindeki karlar da eriyor. Yağmur yağıyormuş gibi her yere su damlıyor. Aşağı taraftan geldik. Yukarıya da biraz gitmeye çalıştık ama e, aracın altı sürtüyor. Zaten bayağı off-road araçları falan gelmiş geçmiş buradan. Normal binek bir araba yukarıya kadar gidemez. Lastikten yana bir sıkıntı yok ama aracın altı sürttüğü için gidiş imkansız. Gece kamp modunu alacağız. Bulunduğumuz yerin eksi yönü hiçbir şekilde telefon çekmiyor. Aracın interneti de çekmiyordur. Akşam dizi ya da film izleyemeyiz. Şimdi yakacaklarımızı ayarlayalım. Evet, bugünün bitirişini yapalım. Şimdi araca geçtik, hazırlandık, yatağımızı yaptık. Yatacağız. Şarjımız yüzde altmış yedi. Kamp modunu açtık. Güvenlik kameralarını açtık. Herhangi bir şey olursa kaydetsin diye. Dışarıda yağış var. Yağmur yağıyor ama kara da çevirebilir. Bakalım yüzde altmış yedilik şarjımız sabah uyandığımızda kamp modu sürekli aktif olduğu için ne kadar düşecek? Günü böyle bitiriyoruz. Saatimiz yedi buçuğa geliyor. Dışarısı da şu an iki derece. Büyük ihtimalle de geceleyin eksilere düşecektir. Yarın sabah görüşmek üzere.
Herkese yeni günden günaydın dostlar. Şimdi bugün ayın on altısı. Güzelce uykumuzu aldık. Bu gece araçta kalmıştık. yüzde altmış yedi ile geceye başlamıştık. Şimdi kalan yüzdemizi göstereceğim. Kahvaltı için Mustafa şimdi ateşi yaktı. Güzel bir şeyler hazırlayacak bize. Ama ondan önce Mustafa'ya sormak istiyorum gecesi nasıl geçtiğini.
Gece çok güzeldi. Ee, arabanın içi bayağı sıcaktı. Beklemediğim kadar sıcak. Tabii biraz sıcaktan uyuyamama oldu öncesinde. Sonra biraz camı açıp havalandırdık. <laughs>
Çünkü yirmi altı dereceyle bir ısınalım dedik. Arabayı ısıttık. Ondan sonrasında yirmi üç dereceye ayarladık. yirmi üç derecede bana göre gayet iyiydi aslında ama gerçekten bir tık daha soğutabilirmişiz.
Aynen. Ben yani hiç üşümedim.
Evet.
Ee, gayet de güzel geçti yani.
Büyük ihtimal geceleyin eksilere düştü hava. Ama sabah uyandığımızda tam sıfır dereceydi. Şimdi o kadar da bir soğuk yok düne göre. Üşütmüyor yani fazla. Rahatlığı nasıldı peki Mustafa?
Ee, çok rahat. Hiçbir sıkıntı çekmedim. Gayet güzel bir şekilde uyudum yani.
İki kişi için yeterli mi peki arkası?
İki kişi için yeterli. Sabah da <laughs> çıkasım gelmedi yani.
<laughs>
Devam etmek istedim ama.
Arabanın içi sıcak olduğu için. Şimdi biz Mustafa'yla daha öncelerde kamp yapmıştık. Gaziantep'te falan kalmışlığımız da var. Çadırda kalmıştık. Hatta Mustafa bize Kayseri'de Gesi'de çok güzel bir soğan yumurta yemeği yapmıştı. Şimdi tekrardan onu yapıyor. Soğanın içine oyup yumurtayı içine koyacak. Bitince de zaten gösteririm. Aracın arkasını göstereyim. Her şey bayağı ortada şimdi. Eşyaları düzenlemeye çalıştım. Yeni yatağımız bu şekilde iki parça halinde. Bu hem yer kaplamıyor. Yani bagajın alt tarafına çok rahat bir şekilde sığıyor. Ortasında fermuarı var. Fermuarla birleştirince bir bütün oluyor. Fermuarı söktüğünüzde de güzelce ikisi de iki parça halinde katlanıp alt bagaja koyulabiliyor. Yumuşaklığı gayet iyi. Rahat bir şekilde yatabiliyorsunuz. Ben bunun üreticisinin e, telefon numarasını ekleyeceğim. Hatta Instagram adresi hala açıksa onu da eklerim. Sipariş vermek isteyenler oradan temin edebilir. Katladığınızda da bu şekilde iki parça halinde. Çok fazla yer kaplamıyor. Hatta şimdi altına koyayım. Alt bölmeye koyduğumuzda da bu şekilde direkt buraya girebiliyor. Hatta altında da şu an eşyalarımız var. Araçta hiç yer kaplamıyor. Hatta ben zaten arabadan hiç çıkartmıyorum bunu. Hep arabada duruyor. Ne olur ne olmaz. Gayet kullanışlı bir yatak. Mustafa bu konularda bayağı titiz. Şimdi yemek yaparken çekilmesini istemiyor ama şimdi soğanların ortasına oymuş. Şimdi sadece yumurta mı koyacaksın?
Evet.
Bunu nereden öğrendin kardeş?
Vallahi seneler oldu, nereden öğrendiğimi hatırlamıyorum. Bir kamp videosundan falan bir, bir yerden görmüşümdür mutlaka. Zaten denediğim, ilk denediğimizde de hoşumuza gitmişti. Epeydir de yapmıyordum yani.
Güzelce suyumuzu kaynatmış. Etraf gerçekten çok güzel. Aşağıdan yine sis geliyor. Akşam bir anda aşağı yoldan yukarı doğru sis geldi. Hatta biz her şeyi hızlandırdık. Dedik hemen yemeğimizi yiyip yatalım. Şimdi zaten közü de hazır. Birazdan yumurtayı içine koyup ateşe verecek. Evet, şimdi Yumurtasını koyuyor.
Yumurta, tuz, başka bir şey yok.
Gayet pratik.
Bunu kapatıp köze vereceğiz.
Mustafa tam bir doğa aşığı, kamp sever bir insan. Mustafa'nın Instagram adresini de şu an aşağıya koyuyorum. Oradan ekleyebilirsiniz.
Onu demeyeydin iyiydi.
Bu arada şimdi geceleyin kamp modundayken ne kadar harcadığımızı anlatayım. yüzde altmış yedilerde başlamıştık. Şu an yüzde otuz beş. Yani yedi buçukta, hatta yedide ben kamp modunu açtım. Akşam yediden sabah sekiz buçuğa kadar komple açık kaldı. Yani on iki saatten daha fazla bir süre kamp modundaydı araç. Dışarı gerçekten soğuktu. Ee, aracın içi sıcak kalsın ve rahat edelim diye hiç durmadan çalıştı. yüzde altmış yediden yüzde otuz beşe kadar yüzde otuz ikilik enerji sarfiyatı olmuş. Pilimizin yüzde otuz ikisini sadece konaklamak için kullandık. Bence bu kış şartları için gayet iyi. Yani iki kişi bir otelde konaklamaya kalksanız dünyanın parası. Çadırda ya da başka bir şeyde kalmaya çalışsanız donarsınız. Bence gayet makul. Şimdi ben birkaç tane ürün almıştım. Onları da bu video vesilesiyle göstereyim. Gaz ve fren pedalına böyle e, performans modeldeki olan metalik şeylerden getirdim. Bunlar normalde krom değil ama krom görüntüsü vermişler. Plastik ama gayet tatmin edici, güzel bir ürün. Bunu yanlış hatırlamıyorsam e, bir indirime denk gelmişti. altı yüz liraya geldi. Satıcısı T-Pars ama hepsi burada üzerinden getirttirdim. Linkini bunun eklerim. Bu ürünler reklam amaçlı değil, tamamen kullanıcı deneyimiyle alınmış şeyler. Görüntüsü güzel olduğu için aldım. İkinci bir ürün kemer tokası. Arka koltuklarda, önlerde zaten sürekli emniyet kemeri kullanıyoruz ama arka koltuklarda sürekli uyarı alıyoruz. Bebek koltuğunu falan yerleştirdiğimde de arkadan takmak zorunda kalıyoruz. Bunun için zor oluyor. Bu tokalardan aldım. Bunu da kullanması gayet kolay. Direkt getirip takıyorsunuz. Hiç böyle tepesinden çok fazla da yer kaplamıyor. Batmıyor da arkada oturanlara. Bunu da aynı şekilde hepsi buradan getirtmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam altmış lira falan olması lazım. Aynı şekilde bunun da linkini ekleyeceğim. Bir diğer üründe arabayı aldım alalı ben daha ekrandaki ekran koruyucusunu sökmemiştim. Bayağı bir çizildi. Yani aslında sökmeyi de düşünmüyordum ama çizildikten sonra görüntü bayağı kötüleşti. Aynı şekilde internetten bunu sipariş ettim. Bunu da herhalde hepsi buradan sipariş etmiştim. Bayağı oldu geleli aslında ama takmak nasip olmamıştı. Şimdi bu ürünü takacağım. Zaten birebir ölçüsüne sahip. Oldum olası bu jelatinleri sökmeye bayılmışımdır. Öncesinde jelatinimizi çıkartalım. Zaten görüyorsunuz kirli ve çizik dolu. Şimdi de yeni ekran koruyucumuzu takalım. Şimdi ekranı yapıştırdım güzel bir şekilde. Dışındaki koruyucusunu çıkartacağım.
Gayet temiz oldu. Hiçbir yerinde de baloncuk kalmadı. Direkt zaten şak diye yapıştı. Ya eski ekran gerçekten üzerinde kalan ekran koruyucu bayağı matlaşmıştı. Şimdi parlamasından da zaten görüyorsunuzdur. Bunların matları da satılıyor ama şimdi bu şekilde bir deneyim dedim. Fiyatı da gayet uygun. Bir e, üç yüz lira bandında bir şeydi. Bunun da aynı şekilde linkini koyacağım. Bu biraz kalın bir ekran koruyucu. Yani temperli cam gibi bir şey. Böyle çok fazla kıvrılmıyor. Gayet güzeldi. Paketlemesi de özenliydi. Ee, bu şekilde geldi. Eğer düşünürseniz bunu da linkten ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi soğanlar güzelce alttan közü yedi. Mustafa ustamızın ellerine sağlık. Yumurtalar da yumurtalar da dışarı doğru akmaya başladı.
Afiyet bal şeker ola.
Şöyle bir tanesinin kapağını kaldırıp Mustafa ustamız bize gösterirse. Üf üf üf. Şimdi bize afiyet bal şeker olsun. Mustafa ustamızın da ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Kamp yaptığımız alandan ayrılacağız. Son hazırlıkları yaptık, çöplerimizi topladık. Mustafa'yla üzülerek buradan yola çıkacağız.
Bir günlük kamp macerası.
Evet, gayet güzel bir yerde. Şimdi yola düşme zamanı. Evet, şimdi geri dönüş yoluna başladık. Ortam çok güzel. yüzde otuz iki şarjla yola çıkıyoruz. Duruma göre e, şarja girip ya da girmeyeceğiz. Yolda bunu şekillendireceğiz. Ama insan buralardan gerçekten gitmek istemiyor. Her yer bembeyaz. Bu bölgede de çoğunlukla mangal yapmaya geliyor insanlar. Arazi aracıyla gelen de çok. Biz orada konaklamamızı yaparken iki tane arazi aracı geçti. Onun haricinde bir araç geçmedi.
Şimdi bakalım geri dönüş yolunda nerelerden geçeceğiz. Bolu'da highway dinlenme tesisine girdik. Tesla süper şarjlar bayağı doluydu. Bekleme süremiz vardı. Biz de biraz risk aldık. Araba eksi dokuzda varacağımızı söylüyor. Yavaş kullanarak ve zaten Bolu Dağı'na indiğimiz için fazla yakmayacak. Büyük ihtimalle de bizi götürecek. Bolu Dağı tünelini geçtikten sonra iyi bir sis var. Yoğun da bir trafik var. Tırlar yoğunlukta. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bizim için desteğiniz önemli. Mustafa'nın da Instagram'ını takip etmeyi unutmayın. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi eve varışımıza bir otuz yedi kilometre kaldı. yüzde bir ile oraya varacağımızı söylüyor. Yola çıktığımızda aslında eksi on bir ile oraya varacağımızı söylüyordu ama yavaş giderek menzilimizi arttırdık. Zaten Bolu Dağı'ndan indiğimiz için e, geri kazanmamız çok oldu. Şarjımız da şu an yüzde on üç ama her türlü varacağız. elli iki kilometrede yüzde on üçte gidebileceğimizi söylüyor. Şimdi Sakarya'ya az bir yolumuz kaldı. Evet, şimdi Sakarya'ya giriş yaptık. Yavaş geldiğimiz için range'imizi sürekli arttırdı. yirmi iki kilometrelik bir menzilimiz kalmış. yüzde altı bataryayla da Sakarya'ya vardık. Gayet güzel bir yolculuk oldu. Ee, buradan Mustafa'ya da teşekkür ederim. Güzel bir hafta sonu oldu. Böylece videoyu kapatacağız. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.